Play to Earn Dünyası'ndan hepinize merhabalar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Gemly inceliyoruz. Ve evet dostlar, sitemize geldik. Bugünkü menümüzde Gemly var. Kendisi ücretsiz bir şekilde AFK bırakarak para kazanabileceğiniz bir oyun. Evet, ücretsiz kazancı fazla bir miktar değil tabii ki de ama sonuçta kazanabileceğiniz miktarlar mevcut. Evet, siteyi incelemeye başlayalım şimdi sizlerle birlikte. Ve sitemizin başında dostlar 210.000 adet kullanıcıların mevcut olduğunu görüyoruz burada. Dün de 3438 yeni kullanıcı Bursa'ya dahil olmuş. 110.807 dolar paid out olmuş dostlar. Bu da 110 milyon rubiye denk geliyor. Yani şu anda oyundaki ana para birimimiz. Ve oyunumuz 86 gündür işliyormuş dostlar. Burada bize Gemly oynamak için hiçbir şey indirmenize gerek olmadığını söylüyor. Site üzerinden direkt giriş yapıp oynayabileceksiniz. Kendi ordunuzu kurup canavarlara karşı savaşın diyor. Bilgisayarın başında olmasanız bile kazanmaya devam edin diyor dostlar. Ve direkt parayı bankanıza çekebileceğinizi söylemişler. Bakalım birlikte inceleyeceğiz. Burada da gördüğünüz gibi sahip olduğumuz avatarlar var. Hepsinin fiyatı sağ alt kısmında yazıyor. Burada değişik değişik karakterleri görebiliyorsunuz dostlar. Sağ alt kısmında fiyatları yazıyor, ne kadar olduğu. Mesela bu abimiz 0015'miş, yani 1 sent. %200 ROI'si varmış. Bu ROI olayları şöyle dostlar. Aldığınız karakter sadece belli bir miktar para kazanabiliyor. Yani ödediğiniz miktarın %200'ünü aldığınız zaman bu karakter artık para kazandırmayı bırakacak. Böylelikle yeni bir karakter almanız gerekecek dostlar, bilginiz olsun. Ve gördüğünüz gibi bayağı fazla karakterleri mevcut zaten. Sol alt kısımda da günlük ne kadar kazandırdıklarını görebiliyorsunuz dostlar. Günlük %9 kazandırıyormuş. En iyi karakterimiz ise günlük %1 kazandırıyor. %1'in üzerinde bir gelir yok şu anda. Burada da bize oyundan para kazanmanız için yatırım yapmanıza gerek olmadığını söylemişler. Dediğim gibi düşük bir miktar fakat ücretsiz şekilde oyundan para kazanabiliyorsunuz. Ve yaptıkları minimum payout ise 0,1 centmiş dostlar, bilginiz olsun. Burada ise referans programından bahsetmişler. Ben referans linkimizi açıklama kısmına bırakacağım. Dilerseniz benim referansımdan girip bana destek olabilirsiniz. Burada ise detaylı bir roadmap'leri var dostlar. Aklınızdaki bütün sorulara cevap bulabilirsiniz. Çünkü bayağı detaylı bir şekilde tek tek ayırmışlar. Bütün gelecek eventleri, karakterleri, yapacakları şeyleri söylemişler. Ben zaten sitenin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Eğer dikkatinizi çeken bir konu varsa bu kısımdan roadmap'ini inceleyebilirsiniz. Daha detaylı bir bilgi almak istiyorsanız aşağıya bıraktığım Telegram kısmından Gemly'nin Telegram adresine ulaşıp turnuvalar, etkinlikler ve yapılacak bir sürü değişik şeyler için bilgi alabilirsiniz dostlar, bilginiz olsun. Ve evet, sitede inceleyeceğimiz kısımlar bu kadardı. Şimdi ise oyunun nasıl oynandığına geçelim. Oyuna ilk girdiğiniz zaman size bir görev veriyor dostlar. Sol tarafta da görevleri görebiliyorsunuz. Bu canavarı öldürürsek bize 50 adet ruby vermeyi teklif ediyor. Şu anda oyuna başladık ve 5 adet rubimiz mevcut. Bu rubiler ile birlikte burada gördüğünüz karakter 5 adet alabiliyoruz dostlar. Bu 5 adet karakter saniyelik 5 hasar veriyor ve bu goblini öldürecekler dostlar. Ondan sonra biz bu görevi başarıyla tamamlamış olacağız. Daha da güçlenmek için yeni karaktere geçeceğiz. Sonra bunları öldürdükten sonra daha da güçlü bir karakter alacağız. Böyle böyle kendinizi sınırsız bir şekilde geliştirebileceksiniz. İlk görevi tamamladık. Şimdi ise bize ikinci görev verdi. Bu karakteri öldürürsek bize bir adet barbar verecek dostlar. Burada gördüğünüz. 2 adet bu barbardan satın alalım ki boss'u daha hızlı öldürebilelim. Ve Evet, bu boss'u da kolay bir şekilde öldürdük. Ödülümüz olan 500 ruby'yi aldık dostlar. Öncelikle şunu bir fullleyeyim. Benim bu tarz şeylerde biraz takıntım var. Şimdi 94 adet şeyimiz var. 2 adet bundan alalım. Hatta 3 adet alalım. Gerisini alamıyoruz. O yüzden buradan tamamlayacağız böyle geri kalanını. Böyle aldık mı mis. Şu anda saniyelik 167 hasar veriyoruz dostlar. Ve burada da gördüğünüz gibi ruby kasmaya başladı bile. Boss'a hasar verdiğiniz zaman size ruby kasıyor dostlar. Saniyelik bir şekilde boss öldüğünde ruby kazanıyorsunuz. Bu yüzden boss'u hızlıca öldürmeniz gerçekten çok önemli. Ve son görevi de hallettik dostlar. 100.000 adet ruby kazandık. Oyunun başlangıç kısmını bitirdik. Artık kendimiz yola bir şekilde oynayabiliriz. Bizi tutan, yer alan hiçbir engel mevcut değil artık. Ufak bir hesaplama yaptım dostlar. Bunun hasarıyla fiyatı tamamen aynı. O yüzden burada gördüğünüz okçulardan satın alacağız. Alabildiğimiz kadar. Evet, alabildiğimiz kadar okçu aldık. Geri kalanını da bunlardan alıyoruz. Geri kalanını da bunu fulluyoruz. Ve evet dostlar, şu anda 116k hasar veriyoruz. Ve sağ altta da rubilerimizi görüyorsunuz. Bu canavar öldüğü zaman buradaki ödüller düşecek. Bu ödüllerden faydalanabileceğiz. Bu kısımda ise level'ımız mevcut dostlar. Buna tıkladığınız zaman gerekli bilgileri görebiliyorsunuz. Hesabınızın level'ını içeriyor bu. Hesabınızın level'ı arttıkça kazandığınız ödüller oluyor. Ekstra ekstra özellikler kazanıyorsunuz. Buradan detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Solda quest kısmına tıklayarak yapabileceğiniz görevleri görebilirsiniz dostlar. Mesela video izlemek, bir siteye girip bir oyun oynamak, bir şey beğenmek vesaire, bunun gibi basit görevleri mevcut. Burada da gördüğünüz gibi basit videolar izleyerek 100k ile 5 milyon arasında ruby kazanabilirsiniz dostlar. Burada da farklı farklı basit görevler var. Bu kısmı detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Ve bu kısımda ise global content var dostlar. Herkesin faydalanabildiği bir turnuva gibi düşünebilirsiniz. Oyun size belli görevler veriyor. Bu görevleri yaptığınız zaman puan kazanıyorsunuz. Bu puan sayesinde de üst sıralamalarda yer alabiliyorsunuz. Burada insanların alacakları ödülleri görebilirsiniz dostlar. Aynı şekilde bu görevlere fokuslanarak ödüllerden de faydalanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Oyun size tamamen ücretsiz bir şekilde her yerden para kazandırmayı hedeflemiş. Bence girin bir inceleyin derim. Peki dostlar, oyuna nasıl para yatıracağız? Oyundan nasıl para çıkartacağız? Bu kısımda ise solda finance kısmı var. Bu kısımda deposit'e tıklıyoruz. Burada bize ne alacağımızı söylüyor. Yani ruby alacağız, gem alacağız. Bunun için ise ne kadar ödeme yapacağımızı söylüyor dostlar. Mesela 50 dolar yatırdığınız zaman 50 milyon adet ruby alabiliyorsunuz. 7,5 dolar yatırırsanız 7,5 milyon ruby kazanıyorsunuz dostlar. P'ye bastığınız zaman sizi MetaMask kısmına yönlendiriyor. Ondan sonra onay verdiğiniz zaman hesabınıza rubiler geçmiş oluyor. Para yatırma kısmı bu kadar basit. Para çekme kısmına gelirsek aynı şekilde burada withdraw kısmı var. Bu kısma giriyorsunuz dostlar. Make a payout diyorsunuz. Minimum 0.1 USDT çekebiliyorsunuz dostlar. Ben de şu anda o yok. O yüzden çekimi gösteremiyorum. Ama olayımız yine tamamen aynı. Sizden MetaMask hesabınızı istiyor. MetaMask adresinizi yazıyorsunuz. Ondan sonra ufak bir miktar fee ödedikten sonra para hesabınıza geçmiş oluyor. Oyunumuzda para girişi de para çıkışı da gerçekten çok kolay. Bu kadar rahat bir şekilde yapmaları beni gerçekten tatmin etti. Ve burada withdraw yapabileceğiniz bir sürü yer var. Binance, BUSD, Tether, Tron vesaire, hepsinden faydalanabiliyorsunuz. Ve eğer Payeer hesabınız varsa direkt bankanıza da çekim yapabilirsiniz dostlar, bilginiz olsun. Ve evet dostlar, bugünlük benden bu kadardı. Şimdi ise videomuzu bitirelim.
Evet dostlar, bugünkü menümüzde Gemly vardı. Kendisi para yatırmadan para kazanabileceğiniz bir platform. Fakat para yatırana da ekstra para kazandıran bir platform. Bunu unutmayın lütfen. Eğer oyunumuz hakkında aklınızda bir soru işareti varsa yorumlar kısmına aklınıza gelen soruları sorabilirsiniz. Daha detaylı bir bilgi almak istiyorsanız aşağı bıraktığım Discord kanalımızdan bize ulaşabilirsiniz. Veyahut en net bilgiye ulaşmak istiyorsanız dostlar, aşağıda yer alan Gemly'nin Telegram kanalına gidip bilgiyi kaynağından ulaşabilirsiniz. Bence projemiz güzel, bir araştırmanızı öneriyorum size. Ona göre yatırım yapıp yapmayacağınıza karar verebilirsiniz. Referans linkimi zaten açıklama kısmına bıraktım. Referansımdan girerek bize destek olabilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.